Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pinpon topunu tencereye böyle atacağız. Buradan böyle gelip buraya sokmaya çalışacağız. Hadi gelin başlayalım baba.
Artık trend topun olmuş, biz de yapmamız lazım değil mi kızım?
Evet. Bu arada evet.
Bana güveniyor musun?
Bu arada arkadaşlar abim kameraman.
Evet, Ege'ye de bir alkış isteyelim.
Bir de ben atacağım. Kameramanımız abim atacak. Bir de babam.
Önce bir deneyelim.
Ay! <laughs> Çek. Bak ona gelecek.
Bunu da alayım mı? Bunu da alayım mı?
Buradan böyle sekip gelirdi. Çok güzel olurdu ya. Var ya.
Ay, bunu da alacağım.
<laughs> Jana. Ya bak bunu.
Aa!
Başında.
Ya abi bırak.
Aa!
Bak ben keşke öyle çekmeseydim.
Bu yeni şeyler çıktı. Yüzüm gözükmüyor ki.
Oy!